Ne verdin ki ne alasın, hem yıkılasın hem yanasın. Sonsuza dek dert bulasın. Ela gözlüm ben bu elden gidersem.
Düştü. Yüzüstü kapandı.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem,
Ne güzel karavan bak.
zülfü perişanım
Güzelmiş ama.
Kal melul melul, kal melul melul.
Brothers Camp'ten alma. Brothers Camp Ankara'da üretiliyor. Bir tane kadın var ya, araç
Aklından çıkar
şey yapıyor, çadır madır. Çıkmıştır karşına illa.
Ağla gözyaşını sil melul melul.
En pahalı çadırlar da onun. Ama benim çadır gibi farklı o. Şantiyede onu bir ara alalım ya.
Ağla gözyaşını
Girer mi senin arabaya?
sil melul melul.
Ha? Zor. Girer ya.
Evet, şu
Olmadı uygun arabayı alır onunla getiririz Salih'e.
Salih alsın, sen alma.
Yok, ben almam zaten. Salih'e diyeceğim. Aleykümselam.
Elvan çiçekleri takma başına.
Elvan çiçekleri takma başına.
Aleyküm selam.
Kudret kalemini çekme kaşına.
Hoş geldiniz.
Çekme kaşına.
Beni ağlatırsan.
Selam söyle.
Görüşürüz, Allah'a emanet. Enes.
Hakkını helal et.
Görüşürüz. Helal olsun, sen de helal et.
Sil melul melul.
Beni ağlatırsan doyma yaşına.
Tamam.
Ağla
Ha?
Doymuyor bunlar.
Yapacak bir şey yok abi.
Sil melul melul.
Sağda düşman edelim.
Sana
Ağlatırsan doyma yaşına. Ağla gözyaşını. Sil melul melul.
Sağ serbest değil mi? Sol değil. Nuri. Merhaba. Araba var. Geç.
Bu ne eşek?
Bu daha büyük. Başım Nuri de şu hani.
Deriko ave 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 deriko can deriko ave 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 erke can ser çekeri çar delave deriko can ser çekeri çar delave.
Kardeş Razı de Kürtçe yazılarında galiba sıkıntı var. Onun için spam'a atıyor senin mesajlarını.
Deriko can men jiyare şansı
Anladım kardeşim.
Ciddi her jibiyet çukur bu cebi mi israfın arı heta sasiye çarık çukur
Çıkıp çık. Boya biter.
Ew xweşe zillo.
Hatırlamıyor musun? İsrafil'le bir girdik bir günde 3000 metre boya vurduk çıktık. 3000 4000 metre.
Ruloyu da kes falan dinlemiş.
Sana yarın büyük bir tane boya makinesi almak lazım. Fabrikalara boya iş yapmak için.
Hebe kolay estendin kolay. Boşuna limita katı sevmek. Anladın mı? Her an her işçi işleri. Gayet ediyor. İşe başladı.
8 dakika önce.
Diyar diyar göçmez idim, senden oldu, senden oldu. Ben bu kadar içmez idim, senden oldu, senden oldu. Hayırsız yar senden oldu. Ben bu kadar içmez idim, senden oldu, senden oldu. Hayırsız yar senden oldu.
Mercedes'i.
Hangisi? Ha?
Tamam işte.
Onun mu?
Böyle beyaz bir sözde Rüstem'le anlaşmış, şanzıman gidik.
Kimle anlaşmış?
Beyazı Rüstem'le.
Ha.
Havaya baktım ay etmez alım bana yazık.
Rüstem şanzıman gidik. Adam da demiş tamir olmuyor.
Saçımdaki bu beyazlık senden oldu, senden oldu. Hayırsız yar senden oldu.
Şu an Rüstem'de o zaman o.
Bağında da satış matış yapmamıştı, bir şey yapmamıştı.
Saçımdaki bu beyazlık senden oldu, senden oldu. Hayırsız yar senden oldu.
Şanzıman arızalıysa onun şanzımanı da zor. Onun şanzımanı biraz zor, çok zor. Rüstem'in dükkanı orada mı?
O Rüstem değil, bu genç Rüstem.
Tamam, anladım.
Bundan sonra halin sormam, keramet et seni anmam.
Orası kaçtı.
Benim gurbet kuşu olmam, senden oldu, senden oldu.
O Erdoğan'ın şeyinden çıktı. Beyaz
Hayırsız yar senden oldu.
Hangisi?
Önüne geçti. Caddeye gidiyor.
Benim gurbet kuşu
Ha, Discovery.
senden oldu, senden oldu. Hayırsız yar senden oldu.
Hala kaptı.
Bak şimdi biri daha geçmeye çalışıyor, o da var.
İyi de
Şimdi geçti. Şimdi onlar nereden geldi biliyor musun? Oradan geldi böyle girdi, oradaki işi beklememek için.
Şu an düşünmüyorum ya, yapmıyorum. Yeterince var çünkü. Dedim ya 8-9 tane var. Geçen böyle bir tane şarjlı bisiklet
Akar gözyaşım durmazdı.
bir çıktı karşıma mahallede.
Halim sormazdı.
Dümdüz.
Kızıl tuşuk olmazdı.
Ana caddeye fırladı.
Senden oldu.
Yok, o ana caddeye fırladı.
Oldu. Hayırsız yar senden oldu.
Hızlı kullanmam.
Kızıl tuşuk olmazdı. Senden oldu, senden oldu. Ben soysuz yar senden oldu. İçinde üç ağaç incir, mapusun içinde üç ağaç incir. Elimde kelepçe, boynumda zincir. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm. Uzak git
Aleyküm selam. Hollanda'ya da selam olsun kardeşim. Sağ olasın, iyiyiz. Sen nasılsın?
Zincir sallandıkça her yanım sancır. Zincir sallandıkça her yanım sancır. Düştüm bir ormana, yol belli değil.
Aleyküm selam Erdem.
Zulüm zulüm, başımda zulüm. Uzak git ölüm.
Allah kolaylık versin.
Düştüm bir yol belli değil.
Biz de şimdi paydos ettik.
Oy zulüm zulüm, başımda zulüm. Uzak git ölüm.
Bizim moderatörlerden kim var? İyi yapmışsın kardeşim, hoş geldin.
İşler nasıl orada?
Mapusun içinde mermerden direk. Mapusun içinde mermerden direk. Kimimiz on beşlik, kimimiz kürek. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm. Nedir bu halim?
Anladım kardeşim. Allah kolaylık versin.
İnsanın zulmüne dayanmaz yürek. İnsanın zulmüne dayanmaz yürek. Yatarım yatarım, gün belli değil. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm. Uzak git ölüm. Yatarım yatarım, gün belli değil.
Amin.
Oy zulüm zulüm, başımda zulüm. Uzak git ölüm. Mapusun içinde bir ulu çınar. Mapusun içinde bir ulu çınar. Kırılsın zincirler, yıkılsın duvar. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm. Uzak git ölüm. Tezikmiş kuş bile yuvaya döner. Tezikmiş kuş bile yuvaya döner.
İyi yapıyorsun kardeşim. Çalışmak güzeldir ya.
Düştüm bir ormana, yol belli değil.
Çalışmadan olmuyor.
Ay zulüm zulüm, başımda zulüm. Uzak git ölüm. Yatarım yatarım, gün belli değil. Oy zulüm zulüm, başımda zulüm. Nedir bu halim?
Sana da hayırlı cumalar. Nuri kardeşim.
Oo, bayağı olmuş ya.
Gelmiş bahar, geçmiş Yazlar, neylerim?
Uzun ömür versin.
Dinleyin derdimi dağlar, söyleyin. O yardan bir haber verin. Öleyim Allah.
Burası kafe mi oldu şimdi?
Pasta.
O kadar ya Araplar tutmadan en son kafe pastane oldu ha.
O da iyiymiş.
Geçen Apo'yu göndermişler buraya tavukçu, tavuk almaya. Elemanı. Ben yoktum o gün. Dedim ben öğle yemeğinden sonra geleceğim.
Öleyim billahi.
Geldim baktım yiyorlar. Ondan sonra birden attılar. Ne bu dediler. Ya dedi adam demiş ben sana iyisini vereceğim. Gitti arkadan aldı geldi. Bayatı getirip vermiş.
Lastikler inmiş. Hepsini çalıştırıp yani.
Bence de sen yarın onu bir çalıştır. Ben de şimdi kendi arabamı çalıştırayım. Isınsın. Çok da inmemiş ama abi. Çok da inmemiş. Sadece şu arka lastik inmiş.
Ön değilmiş. Sağ ön inmiş.
Sağ mı? Çok da değil ya, hafif. Yürümediğinden sürekli betonun üstünde. Kullanmıyorsun ki arabayı. Arada onunla git gel. Sürekli bununla gidip geliyor. Dur abi şunu bir çalıştırayım. Daha elbiselerimi de alacağım arabandan. Aküsü yerli yerinde gibi duruyor. Ve aleyküm selam Berfo. Xêr hatî. Hoş geldin. Güzel çalıştı. Şu an güzel çalıştı bak. O gün çalışmadı ha. <clears throat> Ve aleyküm selam Abdurrahman kardeşim, hoş geldin.
Şu araba biraz bir çalışsın. Ne yapayım? Valla işten geldim. Kendi arabamı çalıştırayım dedim, bir kendine gelsin. Başım tu çi dikî? Hava soğuk, araba ısınsın. Siz burada biraz müzik dinleyin. Ben şu malzemeleri bir içeri koyayım.
Bu sevdamız gizli kalsın, bizden başka bilmesinler. Bu sevdamız gizli kalsın, bizden başka bilmesinler. Bırak yüreğimiz yansın, sus da Leyla'm duymasınlar. Duyup bize kıymasınlar, seni benden almasınlar. Sus sus duymasınlar. Sus da Leyla'm duymasınlar, duyup bize kıymasınlar. Seni benden almasınlar. Sus sus duymasınlar. Yüreğimde yaram sızlar, bu acıyı senden gizler. Yüreğimde yaram sızlar, bu acıyı senden gizler. Seni benden vicdansızlar, sus da Leyla'm almasınlar. Seni benden çalmasınlar, ikimize kıymasınlar. Sus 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 da Leylam duymasınlar, duyup bize kıymasınlar. Seni benden almasınlar, sus sus duymasınlar. Kıskanırım seni elden, yüzündeki çifte benden. Kıskanırım seni elden, yüzündeki çifte benden. Seni erkan yoksul iden, sus da Leylam çalmasınlar. Çalıp bize kıymasınlar, seni benden almasınlar. Sus sus duymasınlar. Sus da Leylam duymasınlar, duyup bize kıymasınlar. Seni benden almasınlar, sus sus duymasınlar.
Ben şimdi bir kapatayım, eve gideceğim. Açarsam haberleşiriz. Size bildirim düşer zaten yine. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Telefon düştü. Alacağım ben sizi yerden. Alacağım şimdi sizi yerden.
Bir dağ başında yanar bir
Tamam, araba kendine geldi.
Derdine
Ben kapattım. Görüşürüz. Oğlum geliyorum, kapıyı aç. Kapıyı aç. Ferhan. Kapıyı aç.